Herkese merhaba, haftalık vlog numara on dokuza hoş geldiniz. Bu vlogda yine bu hafta yaptıklarımı size paylaşacağım. Önce Kontak beş etkinliğine gittik. Ben, Buğra, Berk, bir de Murat da vardı orada. Birlikte etkinliğe gittik. Daha sonra da ben yurt dışına Brezilya'ya gittim. Red Bull'un Player One eventine gittim. İyi seyirler.
Öldük burada.
Ölüyoruz.
Şu an şu an şeye gidiyoruz. Berk nereye gidiyoruz? Neydi lan?
Kontak denen şu etkinliğe gidiyoruz da öldük.
Aynen, cos cosplay etkinliğine gidiyoruz da Yıldız Tekniğin girişinden yukarıya kadar bir çıktık yokuş.
Hangi kostümü giydik biraz anlatsana bize.
Hangi kostüm giydik? Ee, Berk hangi kostümü giydin?
Ben çilek oldum.
Ben panda.
Ee, <laughs> ben de şey olayım. Ben neydim?
Ona daha sonra karar vereceğiz.
Evet. <laughs> Konuşalım mı?
Selam.
Gel abi, arka planımızı oraya alalım. Dön. Dön.
Şu an arkamızda görmüş olduğunuz content'in son demlerini yaşıyoruz.
Ya abi şu an şu an
Herkes toplam content, contact to Kontakt.
Kon, kon, content? Kontakt. Selam.
Merhaba.
Evet.
Kontaktın son demlerini yaşamak.
<laughs> Bir dakika, vlog. Ee, dur. Baş, baştan girelim ama arka plan şu an çok güzel. Şu an çok güzel. Hadi giriyor, giriyorum ben, giriyorum.
Gir.
Giriyorum. Herkese merhaba bakın. Ee, bugün Kontak beşteyiz. Şeydeyiz. Ne? <laughs> Neresi burası?
Beni tanıtmadın.
Yıldız Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyiz.
Tanıttın beni.
Yanımda Kayro var, Buğra.
Selam.
Ee, Berk de vardı ama Berk A T M'ye kadar gitti ve yarım saat gelemeyecek.
Kayıplarda.
Arkada cisimler oluyor. Ee, çok güzel cosplay şeyleri var.
Arkada kavga var.
Biri copla adam kovalıyor. <laughs> Ee, çok güzel bir etkinlik. Şu an kameranın ışığını çok beğendim.
Artık toplanmalara geldik.
Az önce e, Texas Chainsaw'la kapıştım. O beni kovaladı, ben onu kovaladım falan. Ee, izleyicilerle fotoğraf çekildik.
Fotoğrafları koyabilirsin.
Evet, onların da fotoğrafını koyabiliriz. Ee, bu da Buğra.
Aa, toplanmalar başladı yavaş yavaş.
Bakabilir miyim? Abi. Abi anlamsız cisim. Abi. Abi şu anlamsız cismi çekmek istiyorum abi. Abi sıfır, sıfır anlamlı cisim yani. Ne bu abi? Buğra, bunun ne olduğunu biliyor musun? Pardon, nesiniz acaba?
En son burada bir şey gördüm. Beğendim, ondan sonra elinde
Anime. He.
Biraz daha geri alabilirsen bence kamerayı.
He. <laughs> Bilemedim. Hoşçakalın.
Selam ver. Görüşürüz.
Abi şey bu. Abi, abi Can Cantu Cantu. Ha, Half-Life Pro'su var ya adam.
Nerede?
Abi şu öndeki yürüyor bak. Gel abi kitleyelim. Gel abi kitleyelim. <laughs> Abi çok iyi oynamıyor herif ya.
Nasıl salakmış ya?
Abi. Çok güzel vakit geçiriyoruz. Güzel yani. Allah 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 Allah. Abi seviyoruz abi. Vallahi.
Evet. <laughs> Murat silahla A V M'ye girmeye çalışınca.
Şimdiden mi başlıyor?
Murat, Çin yemeği hakkında ne düşünüyorsun?
Oğlum şurada İskender var bak. Keşke ona gitseydim.
Reklam.
Ama değişiklik oluyor arada, boş ver.
Bir chopstick nasıl tutuluyormuş göstersene abi.
Ya bunları alıyormuşsun böyle. Saplıyorsun. Bunları böyle alıyormuşsun.
Harakiri yap, harakiri.
Şu şekil bir şeyler yapıyorsun da işte. Ha yaptım. Vallahi yaptım.
Yaptı.
<laughs>
Oha bayağı.
Bravo.
Yaptım ha.
Beyler alkış alabilir miyiz? Abi ben de evladım. Selam.
Oğlum oluyor.
Ee,
Oluyor ama kesmiyor yani.
Dur elim çok döndü.
Böyle.
Harbi elden ele uzat.
Bunlar da Chang Ching Chong yemekleri. Herkese merhaba bugün. Şu an Brezilya, Sao Paulo'da bir oteldeyim. E, otele yeni geldim. Ve Brezilya yolculuğumuzun ilk günü, uçak on üç saat sürdü. Çok uzundu. Ee, böyle uyuyamadım da zaten on üç saat boyunca bütün filmleri izledim. Vizyon filmleri falan vardı. Sürekli yemek yedim. Zaten çok yemek yiyorum. Ee, ilk günümüz Brezilya'da. Bakalım günler nasıl geçecek, neler olacak. Abi tam tam bir İstanbul ya. Bakar mısın şu trafiğe? Abi İstanbul burası ya. Kandırmışlar beni. <laughs> Yok böyle bir şey. İstanbul abi burası. Abi. <laughs> Ama burada şeyler, arabalar daha saygılı. Hani İstanbul'a kıyasla daha saygılılar Allah'tan. Böyle motorlara falan yer veriyorlar. Çok fazla motor kullanan var zaten. Çünkü trafik var. Aynı İstanbul. Brazil, yeah. Janeiro, there's nothing you can do. I'm in Brazil, yeah. This season make you feel brand new. Feels like it will find you.
Brezilya olalı böyle şey görmedi.
Evet, şu an Brezilya'dayız. Ee, Sao Paulo'da bilmem nerede bir araba takla atmış. Dürürürürüm. Dürürürürüm. Should I bite it?
Aren't you going to say anything?
Okay. Merhaba. It means hello. Okay. Uh, am I, am I, am I gonna bite it or throw it to my mouth?
Bite it.
Okay, bite it.
Bye.
Oh. There's pepper. It's not spicy.
No?
No. No? Not even a bit. Okay.
É zero. Zero.
No?
Não é zero não, mas...
Qual que você essa aí vermelha?
É. Não, mas é, ela não, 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 tem, não, não arde, não.
Are you sure that this is Mexican food?
Yeah.
That, that's a spice. It's not spice. It's, it's a it's pepper.
It's called jalapeno.
It's pure pepper.
Oh.
Now it's working.
No, it's coming. Ah. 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 Abi tamam. Kafası şimdi geldi. Bonsai kafası bu ne? Ah. Ah. Oh. Fuck me. Ah.
Oh, esse é seu.
Mm.
This is your.
Esse é você.
Ah. Ah.
É forte a pimenta?
Final considerations to the video.
Meus três de uma.
Meu, cadê esse?
Aa, ağzım sıçıldı. Meksika yemeği yedim. Ne yapıyorlar burada bana? Okay. Bye bye. Ee, şu an şu an şeyde Brezilya'da ee, şöyle ne bu? Guaraná Antarctica içiyoruz. Ee, bloglarda okuduğumuza göre bayağı e, ünlü meşhur bir şeymiş bu böyle. Bayağı güzel diyorlar da bildiğimiz Fruko. Ya, vişne tadı da hani böyle az geliyor. Bildiğimiz Fruko. Hani belki birazcık içine vişne konulmuş Fruko falan olabilir. So you like Turcos? Turco good?
Hã?
Turcos?
Não, eu não sei o que é isso.
With your football team, football team.
Tinha turco, que era mascate, vender roupa, tudo, né?
Yeah.
Assim.
Kerem?
You, you know
Hã?
Kerem?
Fenerbahçe, Galatasaray? Football teams.
Aí eles gostavam de ir lá em casa para vender assim, roupa, fiado, né? Depois eles almoçavam lá em casa.
Yes, yes. See.
Aí você entendeu, né?
See.
Que ele foi, eles iam vender roupa para nós, vender camisa, carro.
Eh, no.
Já chegava lá e almoçar na nossa casa, lá, almoçava, comia lá.
Bak izleyiciler sonra bir videoda adamın ne dediğini çıkartır altına yazarlar, bak ben sana söyleyeyim. <laughs> Tamam o zaman da bu vlogun burada sonuna geldik. Ee, Brezilya'da daha fazla ne yaptığımı merak ediyorsanız aşağıdaki e, linke tıklayarak e, Red Bull'un sayfasından vlogun e, Brezilya'da yaptığım kısmının geri kalanını izleyebilirsiniz. E, beğendiyseniz ve daha fazla vlog gelmesi istiyorsanız like yapıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.